Bütün Dışişleri Bakanları e, biliyorsunuz geldikleri zaman Patriği ziyaret ediyorlar. Bizim Patriğin muhatabı aslında Fatih Kaymakamı. Bizim anayasamıza göre de e, Lozan Barış Antlaşması'na göre de öyle. Fakat e, hakikaten bunlar gittikçe kendilerini e, bize ve dünya kamuoyuna oradan buradan dolaşarak e, bir başka kimlikle, bir başka makamla tanıtmaya çalışıyorlar. Ve biz de buna sessiz kaldıkça git, her gün daha da güçleniyorlar. Şimdi burada buyurun.
Gireceğim, hemen bir şey soracağım. E, izin vermesek ne olur? E, hayır kardeşim, Patrik'le görüşmeni istemiyorum desek ne olur? Yani skandal mı olur? Ne olur? Bir şey olur mu?
Şimdi burada verilen mesajlar önemli. Verilen mesajlar elbette gider, herkes herkesi ziyaret edebilir. Ee, ama ama verilen mesajlar önemli. Bu verilen mesajlara Türkiye'nin bir tepki göstermesi gerekir. Yani Yunan Dışişleri Bakanı gelip de konuşmasında dört kere ekümenik patrik deyip Lozan'daki statüsünü aşındıran Patrikhane'nin Lozan'daki statüsünü aşındırıp ekümenik sıfatını koyuyorsa bir daha bu tür görüşmelerin yapılmamasının engellenmesi gerekir. Ve Patriğin de, Patriğe de gerekli cevabın verilmesi gerekir. Patrik neticede Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıdır. Ve burası da Türkiye Cumhuriyeti'nin bir kurumudur. Bir dini kurumdur. Bu tür siyasi işlere nasıl herhangi bir cemaatin, FETÖ'nün siyasi işlere giriş, girişmesine biz karşı çıkıyorsak, Patriğin de bu tür girişimlerine karşı çıkılması lazım. Cemaat kisvesi altında, dini kisve altında siyasi girişimlerde bulunmasını kabul etme, etmemiz mümkün değildir. Yani bugün bunun herhangi bir tarikattan, herhangi bir cemaatten farkı yoktur. Eğer bunlar siyasi işlere girişirlerse o zaman bunun da cevabının devlet tarafından verilmesi gerekir.
Yunan Dışişleri Bakanı gelip, Yunan Başbakanı gelip, Patriği ziyaret edip bize bize mesaj veriyorsa, ekümenik patrik falan diyerek, Fatih Kaymakamlığı muhatabı adama, adama, normal bir din adamı, ona ekümenik patrik diyorsa, Vatikan gibi bir statü verilmesi gerektiği imasında bulunuyorsa, bu ciddi bir sorun demektir.
Efendim bir örnek.
Bunu görmemiz lazım. Bizim seçilmiş müftülerimizi tanımazken, tanımazken buraya gelip önce patriği ziyaret etmekle bize mesaj veriliyorsa, ve istikşafi görüşmelerin, dikkatinizi çekerim, istikşafi görüşmelerin İstanbul'da yapılmasını şart koşuyorsa, Ankara'da değil, başkentimizde değil, ama oradaki Yunanistan'daki istikşafi görüşmelerin Atina'da yapılmasını şart koşuyorsa, bizimkiler de Selanik'te değil, Selanik'i istemiyorlarsa çok ciddi bir fark vardır. Yapılması gereken mütekabiliyettir. Yapılması gereken mütekabiliyet.
Bakın, e, biliyorsunuz Bahreyn'de e, Kasım ayında, e, yanlış Kasım ayının ilk haftasında Bahreyn'de bir e, diyalog e, kongresi, diyalog sempozyumu oldu. Bu sempozyuma bu baş piskopos Papaz da katıldı ve ben onun için de bir yazı yazdım.
Hı hı. Evet.
Şimdi papaz, papaz katıldığı zaman şöyle arkasındaki titre bakın, kendini nasıl tanıtıyor.
Evet, yazınızı okudum.
Yani Türkiye'de daha hala soruşturma açılmadı. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Öyle bir şey yok. Yani ne yazıyor biliyor musunuz arkasında? Ekümenik Patrik, Yeni Roma'nın baş yeni yeni Roma'nın Konstantinopol'un ekümenik patriği diyor. Peki kardeşim, Türkiye'de bu Türkiye Cumhuriyeti'nde Fatih Kaymakamlığı'na bağlı bir dini kurumken, dini kurumken ve sadece Ortodoks Rum, Ortodoks Hristiyanların dini ihtiyaçlarını karşılamak için İstanbul'daki, İstanbul'daki, Türkiye'deki Rum Ortodoksların, bakın o da öyle, Ortodoksların dini ihtiyaçlarını karşılamak için kurulan bu kurumda, kurulan bu kurumda ekümenikliği reddeden Atatürk'ün, yani bu çok önemli bir şeydir. Lozan'da da bu konuda çok ısrarcı olmuştur.
Hı hı.
Şimdi böyle bir durumda, böyle bir durumda Türkiye'deki yetkililerin, yetkililerin nasıl hesap sormadığını anlayamıyorum. Bir devlet memuru, bir kurum temsilcisi dışarıya gitse, dese ki Kürdistan'ın başkenti bilmem nereden geldim dese, soruşturma açılmayacak.
Anında açarlar.
Yeni Roma neresi kardeşim diye sormuyorlar mı?
Hı hı.
Konstantinopol neresi diye sormuyorlar mı? Ekümenik Patrik ne diye sormuyorlar mı? Ekümenik Patrik Devleti diye haritalar yayınlanıyor. Bu haritaları reddedin, siz bir açıklama yapın niye demiyorlar?